Dostlar, Sagalassos gezimizi tamamladık. Ağlasun üzerinden Eğirdir Altınkum plajına gitmeye niyetimiz vardı. Ancak Ağlasun'a hemen girmeden önce Sagalassos ile Ağlasun arasında Ağlasun Belediyesi'nin yapmış olduğu çok güzel bir sosyal tesise rastladık. Burada bir çay içmek için durduk ve size tanıtmak istedik. Çünkü gerçekten çok güzel bir yer. Dinlenmek için ideal ve ilginç anılar da yaşadık burada. Fiyatları da ben çok makul buldum. Birçok e, kaliteli yiyeceği uygun fiyata burada yiyebiliyorsunuz. Güzel bir mekan oluşturmuşlar. Buraya geldiğimiz zaman aslında biz bir çay içmek için uğramıştık ama e, tam biz oraya geldiğimizde Ağlasun Belediye Başkanı bizi karşıladı. Karşıladı derken kazaran karşıladı. Hoş geldiniz dedi motorcu olduğumuzu görünce. Hoş bulduk. Biraz hoş sohbetten sonra dedim ki ya çok güzel bir tesis yapmışsınız ama keşke buraya motorcular için bir çadır alanı yapsaydınız. Bize dedi ki ya çadır kurdurmuyoruz ama dediler size bir özel kıyak yapalım. Sağ olsun Ali Başkan, Ali Ulusoy Başkan. Dedi ki şurada bir yer var, oraya gece ondan sonra çadırınızı kurun kalın. E, efendim biraz sonra göstereceğim. Kalın dediği yerde aslında düğün yapılıyormuş bu alanda ve sahneyi verdi bize sağ olsun. Ve biz gece on on bir gibi burada çadırımızı kurduk ve bir gece burada kaldık. Bu görüntüleri sabah çekiyorum size. Bakın böyle küçük küçük köşkler var. Ailecek buraya gelip güzel yemekler yiyebilirsiniz uygun fiyatlara. Eğlenebilirsiniz. Çocuklarınızın oyun oynayabileceği alanlar da yapmışlar. Hakikaten çok beğendik burayı biz. Çok hoş geldi. Oğlum Mahmut'la beraber işte dün Kortlen'de çok üşümüştük. Biraz uykusuzduk. İşte biraz dinlensek de akşam, dün gece yine yorgunduk ama dostlar bir Eylül akşamı da hakikaten otuz Ağustos akşamı kadar soğuktu. Ben gece soğuktan üçe kadar uyuyamadığımı itiraf edeyim. Demek ki bu bölgelere geliyorsanız muhakkak arkadaşlar yanınıza kışlık bir uyku tulumu falan getirin bu tarihlerde ki üşüyorsunuz. Burası gördüğünüz gibi güzel bir tesis. Kıl çadırlar yapmışlar. Ee, buranın içerisinde mescidi falan da var. Onu da rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Yine e, bakın burada hamaklar var. Hamakları kullanabiliyorsunuz. Şöyle kısaca bir gezelim buraları. Şöyle bir dolaştırmak istedim sizi. Şu sağdaki yer mescidimiz. Bay ve bayan mescitler, abdest alma yerleri, duş alma yerleri de var. İlginç bir şekilde güzel tertemiz tuvaletleri var. Çocuklarınıza oyun oynatmak istiyorsanız da şu alanları kullanabilirsiniz. Ee, çocuklar burada ona on bire kadar uyudular. Dün gece biz e, çadır kuracaktık. İlk defa kurmaya niyetlendik. Çadıra getirdiğimiz pompayı da yanlış getirmişiz. Ee, öbür pompayla maalesef yatakları şişiremedik. O yüzden ağzımızla şişirmek zorunda kaldık. on bir buçuk gibi başlamıştık yatak şişirmeye oğlumla beraber. Gece on iki buçuk gibi tamamlayabildik. Ancak yatacı, yatabilecek seviyeye geldi ve biraz da bizi gülmek tuttu. O kadar çok güldük ki gece boyunca oğlumla beraber çadırın içinde etrafta bereket kimse yoktu. Yoksa deliler kalıyor diyebilirlerdi. Neyse efendim, o kadar çok gülünce de uykumuz kaçtı ve uyuyamadık. Gece bir buçuk gibi Mahmut uyudu. Gece üç gibi ben uyudum. Hatta soğuktan uyuyamayıp gece şöyle bir turlayıp geldim ısınmak için.
Gerçi o da çok bir işe yaradı ama bu oğluma da dedim ki gece üç gibi oğlum sabah erkenden kalkmıyorum. Güneş doğsun en azından şu kemiklerimiz ısınsın dedim. Sonra güneş çıktı. Ardından güneş üzerine doğdu çadırın. Ve emin olun çadırdan çıktığımız zaman da çapraz çapraz yürüyorduk burada. Ya çok düz yürüyor. İyice salak olmuşuz çadırın içinde. Böyle enteresan, tuhaf ve uzun yıllar unutmayacağımız bir anımız oldu. Ama yine de güzeldi yani. Bir daha gelirsem yine uğrarım buraya ve muhakkak bu tesise gelin arkadaşlar. Uygun fiyata temiz, nezih bir ortamda hizmet alacağınızı düşünüyorum. Biz e, burada biraz kalacağız. Bundan sonra dostlarımızla biz Isparta'ya davet ettiler. Bir çorba içeceğiz. Ondan sonra Altınkum'a geçeceğiz. Evet, değerli dostlarım Yasin e, ve Oktay abi Isparta'da yaşıyorlar kendileri. İkisi, birisi öğretmen, birisi sosyal hizmet uzmanı. Bol bol fotoğraf çektirdik. Güzel bir çorba içtik. İnşallah buradan da Altınkum'a doğru hareket edeceğiz. Arzumuz e, onlarla da e, bir motor turuna çıkmak. Bakalım dediler, hanımları ikna edersek birer motor alırız gibi montlar da giyip deneme yaptılar hatta. Motorculuk farklı bir duygu arkadaşlar. Oğlumla beraber bizim e, niyetimiz e, işte Oktay abilerden ayrıldıktan sonra Eğirdir, Eğirdir pardon, Eğirdir Altınkum plajına doğru yola çıkmayı planlıyoruz. E, biraz sonra yola çıkacağız. İnşallah yolda görüşürüz. Şimdi Eğirdir yolundan Altınkum plajına doğru gidiyoruz dostlar. Ee, biz bu geziye neden çıktık? Daha önce kısaca bahsetmiştim. İsterseniz yolda size biraz bundan bahsedeyim. Efendim bu geziye çıkma sebebimiz oğlumla beraber biraz vakit geçirelim. Beraber olalım. Biraz kitap okuyalım. Gezmediğimiz yerlere gezelim gibi niyetlerimiz vardı. Hakikaten de bu amacımıza, bu hedefimize ulaştık. Kitap okuma konusunda ancak birer tane kitap bitirebildik bu dört beş günlük gezide. Çünkü hakikaten yolda kampçılık da bizi biraz yordu. Aslında daha kısa güzergahlar seçebilirmişiz kitap okuma için ama bu da bize bir tecrübe oldu. Mahmut Enes de bir yıldan beri çok yoğun bir eğitim sürecinden geçtiği için zihinsel olarak çok yorulduğunu söyleyip geziye katılmak istedi. Normalde biz bu geziyi eşim Ayşe ile yapacaktık ama artık inşallah Ayşe ile başka bir zaman erteledik bu geziyi. E, efendim eğlenceli olaylar oldu. Dün geceki çadırda e, yataklaştırma çabamız hakikaten bayağı bir güldük. O, o, güldük. E, başka şey, yeni insanlar tanıyorsunuz, yeni insanlar tanışıyorsunuz, çocuğunuzla vakit geçiriyorsunuz. Yani belki de bu ülkenin en büyük sorunlarından, en büyük sıkıntılarından birisi şu anda. Aileler çoğu zaman çocuklarla çok vakit geçiremiyorlar ve e, birbirlerine çok vakit ayıramıyorlar. E, emin olun insan yaşlandığı zaman ya da yaşlanmasa da ben şimdi geriye dönüp baktığım zaman aklımda en çok kalan şeyler hangi film izlediğim, e, ne bileyim hangi maça baktığım çocuklarla, ben bunları hatırlamıyorum. Neyi hatırlıyorum ailemle beraber? Çadır, çadır kamp yapmışız, bunu hatırlıyorum. Beraber gezmeye gitmişiz, bunu hatırlıyorum. Ne bileyim beraber top oynamışız, bunu hatırlıyorum. İşte o şimdi ana olarak oğlumla motor gezisi yaptık. Benim zihnimde, hafızamda kalan bunlar. Yoksa günlük koşuşturma içerisinde, tantana içerisinde insan hakikaten E, çok fazla e, şeye vakit ayıramıyor. Hmm, ailesine eğlenmeye, mutlu olmaya vakit ayıramıyor. Bir de şu ara Akış diye bir kitap okuyorum. Bak işte Mutluluk Bilimi Akış diye. O da hakikaten o teoriye de ben çok katılıyorum. Yani insanın mutlu olabilmesi için biz sonuçlara çok odaklanmamamız gerekiyor. Biz hep sonuçlara odaklanıyoruz. İşte mutlu, mutlu aile olma hedefimiz var. Hep sonuç peşinde koşuyoruz ama mutluluk aslında ne bileyim Everest tepesine çıkmayı düşünüyoruz. Ne bileyim kitap yazmayı düşünüyoruz. E, ve bunları yaptığımızda mutlu olacağımızı zannediyoruz. Oysa bizi mutlu eden bunlar değil dostlar. Bu akış kitabının, akış kitabında da bundan bahsediyor sık sık. Ee, insanın e, mutlu olabilmesi için arkadaşlar yürüdüğü yol da en az ulaştığı hedef kadar önemli. Yani yap, eğer hedefinize ulaşırken yap, yapmanız gereken işler, görevler, sorumluluklar size mutluluk vermiyorsa, bundan mutlu olmuyorsanız sonuçtan da mutlu olmuyorsunuz. Diyelim ki Everest'e çıkmak gibi bir hedefiniz var. O yolu yürümek istiyorsunuz, tırmanmak istiyorsunuz. Ama bir helikopter geliyor, sizi Everest'in tepesine bırakıyor. yirmi dakika sonra geri alıyor. Bu sizi mutlu etmiyor. Sizi mutlu eden işte o yol. O yolda çektikleriniz acılarınız, ıstıraplarınız bizi onlar olgunlaştırıyor. Burası Eğirdir Altınkum'a doğru giden yol dostlar. Hakikaten güzel bir yer. Buraya da muhakkak gelin. Eğirdir Altınkum'u da biz çok beğendik. Ee, burada e, montaj, ses montajını ben daha sonradan yapıyorum. Ee, bir gün kaldık biz burada. Bir akşam kaldık. Ben o kadar çok yorulmuşum ki gün içerisinde bir Barla'ya gezdik geldik yerleştikten sonra. Burada Altınkum'da çadır kurmak elli liraymış. Bungalov ev kira, bungalov bir ev kiralarsanız iki kişi, biz kötü bir şey kiraladık. yetmiş lira para verdik ya da seksen lira hatırlamıyorum. Çadırla uğraşmaktansa bungalovda kaldık burada. Ve emin olun abartmıyorum. O kadar çok yorulmuşum ki iki üç günden beri burada tam on iki saat uyudum. Yani akşam saat sekiz gibi yattım. Sabah saat sekiz gibi kalktım. Tam on iki saat hiç aralıksız uyumuşum. Benim için de enteresan bir deneyim oldu dostlar burası. Şu burası şu döndüğümüz yer. Barla yolla döndüğümüz zaman arkadaşlar Eğirdir'den hemen sağ tarafta Altınkum'un o tesislerine doğru yaklaşıyorsunuz. Evet, biz burada bir gece geçirdik. Biraz sahilde takıldık. Sahilde fena değil buraların. Güzel bir sahili varmış. Onu da size göstereceğim biraz sonra. Ama e, sahilinden daha önemli olan şey arkadaşlar şey burada çok da ya bir Antalya olarak yüzmeye vakit ayırmadım. Çünkü hakikaten gölde yüzmeyi çok sevmiyorum. Ama vakit geçirilir mi? Geçirilir. Bir akşam kalınır mı? Kalınır. Ama çok fazla arı var ilginç bir şekilde. Herkes burada mangal yaptığı için arıların besin kaynağı olmuş. Yani herhangi bir şey pişirmeye kalktığınız zaman neredeyse bir kovan arıyla muhatap olmak zorunda kalabiliyorsunuz. Buranın da böyle bir dezavantajı var. Onun dışında güzel bir yer. Yani kalınabilir, çadır atılabilir. Ee, özellikle arıların olmadığı, insanların çok piknik yapmadığı mevsimlerde kal, kalmayı öneriyorum. Ama tabii çadır mı kurarsınız, bungalov mu kirarsınız bilmiyorum. Bu bizim motorumuz. Evet, şurada kaldığımız küçük bungalov. İki yatak var burada. Başka hiçbir şey yok arkadaşlar. Yakında dışarıda bir tuvalet var. Şu karşıda göl. Akşam burada ben erken yattım ama bizim oğlan gece on ikiye kadar kitap okumuş sahilde.
Hafif sivrisinek var arkadaşlar. Biraz sivrisinek var. O yüzden giderken yazda sinkov muhakkak alın. Ama kalmak için, konaklamak için bence ideal bir yer. Sizlere de burayı önerebilirim. Evet dostlar, benim için güzel bir gezi oldu. Hakikaten son dönemin yaptığım en iyi gezilerden birisi buydu. Zor tarafı neydi gezinin? Bir kere motorla yolculuk yapmak çok zor arkadaşlar. Bir de benim gibi yüz yirmi kiloysanız muhakkak bir otuz kilo zayıflamanız gerekiyor. Bu gezide ben bunu öğrendim. Yemek vesaire bunlar hakikaten bize yük olmadı. Eğlendik, bol bol kahve içtik, bol bol e, atıştırdık. Tabii gittiğimiz yerlerde güzel lokantalar bulmuşsak oralarda gittik. E, oranın iyi yemeklerini yedik. Bu programımıza, bu bir sonraki programımıza Kovada Gölü'nden devam edeceğiz. Hoşça kalın, mutlulukla kalın, kitapla kalın.